Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeç burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ağustos'a kadar şöyle genel bir tarot açılımı yapmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. İş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumu ne yönde ilerleyecek sevgili yengeçlerin, buna bakacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. En uygun ben bakıyorum. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Tarottan tek soru 100 TL. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen yazın sevgili arkadaşlarım. Sevgili yengeçlerim benim. Evet efendim, şöyle bakıyoruz genel olarak bakıldığında. Evet, sizin de %30'unuzda 30 Ağustos'a kadar %30'unuzda sıkıntı görüyorum sevgili yengeçler. %70'inizi iyi görüyorum sizin. Sağlık açısından efendim kötü alışkanlıklarınızı bırakmak isteyenler var içinizde. Bırakmak istiyorlar kötü alışkanlıklarını, alkol, sigara gibi efendim. Kötü alışkanlıklarını bırakmak isteyenler var fakat bırakamıyorlar. Şeytanın tutsağındalar resmen. Bir şeyleri değiştirmek istiyorlar. Sağlıkla alakalı yenilenmek istiyorlar. Yenileneceksiniz, bazı birçoğunuz yenilenecek. Kadersel olarak da şanslı yere doğru gidiyorsunuz sevgili yengeçler. Evet efendim, iş hayatına gelindiğinde iş hayatında da yenilenme durumlarınız var. Bir şeylerin cazibesi altında kalabilirsiniz. İş başvuruları yaptıysanız eğer sürprizli bir şekilde ateşlerden, evet efendim, manevi destek vererekten size gel başla çalış diyebilirler. Kadersel olarak da şanslı yere doğru gidebilirsiniz. Sizi emekliliğe taşıyacak işlere başlayabilirsiniz sevgili efendim yengeç burçları. Aşk hayatına gelindiğinde maceralara atılacaksınız sevgili yengeçler. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, maceraysa macera efendim. Her an her şey olabilir hesabı, maceralara atılacaksınız.
Bir çatı altı birleşmeleriniz var. Sürprizlere açık olun. Küslerinizde barışlar var. Cazibe altındasınız sevgili yengeçler. Bazılarınız da zincire bağlı bir şekilde ben diyor kurtulamıyorum, istediğimi alamıyorum diyor. İktidar benim diyor, keskin vaziyette yenilenmek istiyor. O zincirleri kırmak istiyor. Efendim bir yol çiziyor. Yol çiziyor, hedef belirliyor fakat olmuyor. Bir türlü olmuyor. Ondan dolayı da yıkımlara doğru gidiyor. Bazı yengeç burçları tutturamıyorlar. Geçmiş hataları değerlendiren yengeç burçları var. Mahkemeleriniz olabilir sevgili yengeçler. Bundan dolayı biraz sıkıntı duyabilirsiniz sevgili yengeç burçları. Aşk hayatınızda böyle bir durumda küslerinizde de barış var, sürprizlere açık olun sevgili yengeçler. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz, bana hemen WhatsApp'tan yazın. Sevgili arkadaşlarım, kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.